Nefis yemek tariflerinden sultan sarması. İlk olarak tatlımızın muhallebisini hazırlıyoruz. bir litre süt, iki tepeleme yemek kaşığı kakao, bir buçuk Türk kahvesi fincanı nişasta, bir Türk kahvesi fincanı un, bir artı çeyrek su bardağı şeker kaynayıncaya kadar karıştırılarak pişirilir. Muhallebi kaynadıktan sonra bir paket vanilya ve elli gram tereyağı eklenerek karıştırılır. Bu arada fırın tepsisinin tabanı Hindistan cevizi ile kaplanır. Pişen muhallebi Hindistan cevizlerinin üzerine gezdirilir. Tatlımız iyice soğuyana kadar dinlendirilir. Tamamen soğuyan tatlının üzerine bir su bardağı süt ile hazırlanan bir poşet krem şanti sürülür. Hazır olan tatlımız dilimlenerek servis edilebilir. Biz sekiz dilim olacak şekilde kestik. Ancak daha küçük dilimler halinde de kesebilirsiniz. Dikkatlice rulo yapılan tatlı servis tabağına alınır. Dikkat çeken sunumu ve oldukça hafif olması nedeniyle beğeni alan sultan sarması tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının önerdiği diğer videolu tariflere ekrandaki bağlantıları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.